Başkent gündeminden herkese merhaba. Haftanın öne çıkan başlıklarıyla karşınızdayız. ASKİ Genel Müdürlüğü su kaynağı bulunmadığı için yıllardır taşıma suyu ile ihtiyaçlarını karşılayan Beypazarı Mençeler ve Mikail Mahallesi'nin su sorununu çözdü. Mençeler Mahallesi'nde açılan iki yüz metrelik kuyu ile iki mahalle temiz, sağlıklı ve kesintisiz içme suyuna kavuştu. Ankara Büyükşehir Belediyesi sokak hayvanlarının daha ferah ve konforlu yaşam sürdürebilmesi için çalışmalarına aralıksız devam ediyor. Sağlık İşleri Daire Başkanlığı yaklaşık bin beş yüz sokak hayvanına ev sahipliği yapan Sincan Geçici Hayvan Bakım Evi ve Rehabilitasyon Merkezi'ne dört yeni ünite daha ekleyerek yedi yüz sokak hayvanına daha barınma alanı oluşturdu. Etimesgut İstasyon Caddesi'nin trafik çilesine son verecek alternatif bulvar yapımı hızla ilerliyor. Etimesgut ve Sincan başta olmak üzere bir buçuk milyon vatandaşı ilgilendiren sorunu çözmek için çalıştıklarını belirten Başkan Yavaş, birinci etap çalışmalarını otuz Ağustos'ta bitirmek için gece gündüz çalışıyoruz dedi. Ankara Büyükşehir Belediyesi Sincan ilçesi Alcı Mahallesi sakinlerinin on yedi yıllık altyapı ve yol sorununu çözüme kavuşturmak için harekete geçti. Yılların ihmaliyle adeta hayalet mahalleye dönen bölgede ASKİ Genel Müdürlüğü altyapı sorununu çözerken Fen İşleri Daire Başkanlığı ekipleri de on üç kilometrelik asfalt serim çalışmalarına başladı. Bu haftalıkta başkent gündeminin sonuna geldik. Haftaya yeni haberlerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.